Merhaba Klasik Düşünce Okulu'nun değerli takipçileri. Farsça derslerimizin beşincisine hoş geldiniz. Öncelikle geçen hafta verdiğimiz yazma pratiğini beraber çözümleyelim. Geçen hafta verdiğimiz ödevler şunlardı. Eba, sabt, besat, bestab, patab, tabataba. Eba sözcüğünü yazmak için bir elife, onu okutmak için bir a'ye, bir b ve elife ihtiyacımız var. Bunlar yan yana geldiğinde eba sözcüğünü oluşturacaktır. İkinci kelimemiz olan sabt sözcüğünde bir peltek S, bir B, bir de T'ye ihtiyacımız olacak. Tabii ki S'yi okutmamız için bir A harekesine ihtiyaç duyacağız. Ve bunları birleştirdiğimizde sabt sözcüğünü elde etmiş olacağız. Üçüncü sözcüğümüz olan besat sözcüğünü yazmamız için B, S, Elif ve T'ye ihtiyaç duyacağız. Burada besatın B'sini vermemiz için B'nin altına bir kesre koyacağız. Böylece besat sözcüğünü de yazmış oluruz. Dördüncü sözcüğümüz bestabı yazmak için ise B, S, T, Elif ve bir tane daha B'ye ihtiyaç duyarız. Tabii ki B'ye A sesini vermek için B'nin üstüne bir A harekesi koymamız ve harfleri birbiriyle bitiştirmemiz yeterli olacaktır. Şimdi de sırada beşinci sözcüğümüz olan patab var. Doğal olarak P, Elif, T, Elif ve bir de B'ye ihtiyaç duyacağız. Gördüğünüz üzere patabı okutmak için herhangi bir harekeye ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla P elif, T elif ve B'yi yan yana yazıp bitiştirme kurallarını da dikkate alarak patab sözcüğünü oluşturabiliriz. En son sırada teba teba sözcüğümüz var. Bu sözcüğün yazılması için TB elif, TB elif iki kere yazılmalı ve yan yana getirilmeli. Dikkat ederseniz ikisi de aynı olmasına rağmen elif kendinden sonraki harfle bitişmediği için iki ayrık kelime olarak görünecektir. T'lere A sesini vermek için de T'lerin üstüne A harekesini koymamız gerekiyor. Yine bu pratiğimizde Latin alfabesini Fars alfabesine dönüştüreceğiz.
Şimdi bu örneğimizde C, P, S, T ve Ç ünsüzlerini sırayla görüyorsunuz. Dikkat ederseniz burada harekelerimizi verecek olan sadece E ve A sesleri var. Latin alfabesiyle yazılmış karşılığına bakarak T'nin üstünde, E'nin ise P'nin altında olacağı çıkarımını rahatlıkla yapabilirsiniz. Elbette bir de uzun ünlümüz olan A var. Buradaki A'lar yani elifler biri C'den sonra biri de S'den sonra yerleştirilecektir. Şunu unutmayalım, elifler kendilerinden sonraki harflerle bitişmeyecektir. Dolayısıyla C, P, S, T ve Ç'yi koyup seslendirici harflerinde yani harekelerini yahut da uzun ünlülerini koyarak bu şekli elde edebiliriz. Sırada A, B, A, T, O, S ve A sesleri var. Bu örnekte ise iki uzun ünlümüz yani elif, iki tane de kısa ünlümüz yani harekemiz yani A ve O bulunmakta. Hatta bu sözcüğümüz elif ile yani A ile başladığı için iki halde de yazabiliriz. İster A'ya bakola yani şapkalı A, isterse A'ya bikola, şapkasız A ile yazabiliriz. Dolayısıyla burada iki farklı elifle başlayan iki farklı yazılışta söz konusu olabilir. Şimdi başlayıp önce ünsüz harflerimizi koyalım. B, T ve S harfleri olduğu için olduğu gibi ayrık bir şekilde yazalım. Başa elif harfini getireceğiz. İster şapkalı, ister şapkasız getirelim. Şu an ekranınızda iki halinde görüyorsunuz. Bunun devamında B'ye bitişecek bir elif daha var. Ve bu elifi şapkasız getireceğiz. T'nin O sesiyle beraber gelmesi için T'nin üstüne bir zemme yani O sesi koyacağız. Ve tabii ki sondaki A'yı de verebilmek için S'nin üstüne bir A sesi harekesi koyacağız. Son olarak en son pratiğimizi yapabilmemiz için S, S, Ç, P ve C ünsüzlerine ihtiyaç duyacağız. Dikkat ederseniz burada 3 tane uzun ünlü yani elif sesimiz var. Dolayısıyla bu eliflerin nerede geldiğine dikkat etmemiz lazım. Ve unutmamamız lazım ki elif kendinden sonraki harfle bitişmeyecektir. Dolayısıyla ünsüzlerimizi sırayla koyup harekelerimizi koyduktan sonra elifleri yerleştirmeye sıra geliyor. Eliflerin kendinden önceki harfle bitiştiğini, lakin kendinden sonraki harfle bitişmediğini dikkat ederek sözcüğümüzü oluşturduğumuzda şöyle bir görsel ortaya çıkacak.
Siz de yaptığınız bu pratikleri doğru cevaplarla karşılaştırabilirsiniz. Şimdi sırada H harfi var. Bu harfin adı H'dir. H harfi tıpkı C ve Ç harfleri gibi başında kancası olan göbekli bir harftir. H harfinin karnında herhangi bir nokta bulunmamaktadır. H harfinin kelimenin başında, ortasında ve sonunda geldiği hali harekelerle birlikte okuyalım. H, H, Ho. En başta yani sağ tarafta gördüğümüz yazılış H harfinin kelimenin başında yazıldığı haldir. Ortada gördüğümüz yazılış H harfinin kelimenin ortasında yazıldığı haldir. Sonda yani en sol tarafta yazılışı ise H harfinin sözcüğün sonunda gelen halidir. Gördüğümüz üzere H harfinin başta ve ortada gelen hali aynıdır. Sonda gelen hali ise onun göbekli halidir. H harfi öğrendiğimiz harflerden elif hariç kendinden önceki tüm harflerle bitişir. Buradaki örnekler bu durumu özetlemek için bize yardımcı olacak. Örneğin hasat sözcüğünü imlası hatalı olsa da yazalım. H elif, S elif, T'den oluşan bu sözcükte H kendinden sonraki elifle bitişmiştir. Devamında gelen sözcükleri beraber okuyalım. Taha, hata, hap, paha, baht. Elif ve H özelinde dikkat ederseniz H kendinden sonraki eliflerle bitişiyor. Lakin elif kendinden sonraki harf olan H ile bitişmiyor. Çünkü elif kendinden sonraki hiçbir harfle bitişmez. Şimdi de beraberce adım adım tahta sözcüğünü bildiğimiz harflerle yazalım. İmlası doğru olmasa da eğitim amaçlı bu harfleri yan yana getirip tahta sözcüğünü oluşturalım. İlk önce bir T harfine ihtiyaç duyacağız. Bu T'yi ta sesi vermesi için bir elifle birleştirmemiz lazım. Biliyoruz ki elif kendinden önceki harflerle bitişir. T de kendinden sonraki harfle bitişeceği için T ve elifi yan yana yazıp ta okutacağız. Daha yeni öğrendiğimiz H harfini ta'nın yanına koyuyoruz. Biliyoruz ki elif kendinden sonraki harfle bitişmemekte. Bu yüzden ta ve H birbirinden ayrı yazılacaktır. Tah sözcüğünü elde ettikten sonra tekrar T harfini koymamız lazım. Bu sefer elde edeceğimiz sözcük taht sözcüğü olacaktır. H kendinden sonraki harfle bitişeceği için T ve H bitişik yazılacaktır.
Son olarak A sesini koyarak tahta sözcüğünü okuyalım. Tahta. Şimdi de sırada H harfini incelemek var. Telaffuzu biraz zor olsa da üstünde çalışarak bu sesi çıkartabileceksiniz. Daha doğru bir telaffuz için bundan sonra H harfini bu işaretle göstereceğiz. H harfi yine kancalı ve göbekli harflerdendir. Başında kanca, altında göbek ve üstünde bir nokta ile H sesimiz olacaktır. Lütfen siz de H harfinin telaffuzunu tekrar dinleyerek telaffuz etmeye çalışın. H, H. Şimdi de H harfinin kelimelerin başında, ortasında ve sonunda gelen hallerini görelim. En başta, yani sağ tarafta gördüğünüz yazılış, H harfinin kelimenin başında yazıldığı haldir. Ortada gördüğünüz yazılış, H harfinin kelimenin ortasında yazıldığı haldir. Sonda, yani en sol tarafta gördüğünüz yazılış ise H harfinin sözcüğün sonunda gelen halidir. H de elif hariç öğrendiğimiz tüm harfler gibi kendinden önceki ve sonraki harfle bitişir. Şimdi de ekranda gördüğünüz sözcükleri beraber okuyalım. Hata, tahta, sahap, pasoh, hab, bah. Artık kolaylıkla anlayabileceğimiz üzere elif harfi H'den önce geliyorsa onunla bitişemez. Çünkü elif kendinden sonraki harfle bitişmez. Şu an ekranınızda beliren şemada elif kendinden sonraki harf olan H ile bitişmemiştir. Lakin H kendinden sonraki elifle bitişmiştir. Çünkü elif kendinden önceki harfle bitişebilir. Şimdi hepimizin bildiği bir sözcüğü doğru bir imla ile yazalım. Söz konusu sözcüğümüz taht sözcüğü olacaktır. Taht sözcüğü Farsçada taht olarak telaffuz edilecek ve ilk anlamında yatak, ikinci anlamında ise padişahların oturduğu yer anlamını verecektir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden taht sözcüğünü yazmaya başlayalım. Telaffuza dikkat ederseniz ilk duyduğumuz ses T harfidir. Öncelikle T ünsüzünü koyalım ve onu okutmak için A harfini üstüne yerleştirelim. Elde edeceğimiz ses T'dir.
Şimdi bunun devamında daha demin öğrendiğimiz H harfini hemen bitiştirelim. Biliyoruz ki H kendinden önceki harfle bitişir. Doğal olarak T de kendinden sonraki harfle bitiştiği için T ve H bitişik yazılacaktır. Şimdi ekranınızda gördüğünüz yazılış teht'tir. En son bir T harfiyle teht sözcüğümüzü tamamlayalım. Biliyoruz ki H kendinden sonraki harfle, T de kendinden önceki harfle bitişebilir. Dolayısıyla teht yazılışına T'yi kolaylıkla yapıştırıp teht sözcüğümüzü oluşturabiliriz. Şimdi de sırada D harfi var. Ekranınızda gördüğünüz harf D harfinin yazılış biçimidir. D harfi kelimenin sonunda, ortasında ve başında aynı şekilde gelir ve kendinden sonraki harfle bitişmez. Bu açıdan aynı elif harfi gibi davranacaktır. Şu an ekranda gördüğünüz şemada D'ler yan yana yazılsa da birbiriyle bitişmiyorlar. Çünkü D kendinden sonraki harfle bitişmiyor. Şimdi D harfini harekelendirelim ve beraber okuyalım. D, D, Do. Bu bitişmeme durumu tıpkı elifin kendinden sonraki harfle bitişmemesi gibidir. Dolayısıyla dad yani adalet, hak ve verdi anlamına gelen bu sözcüğün yazılışı bu şekilde olacaktır. Dikkat ederseniz D kendinden sonraki harfle bitişmiyor, Elif kendinden sonraki harfle bitişmiyor ve dolayısıyla dağıt sözcüğündeki tüm harfler birbirinden ayrı yazılıyor. Şimdi abdest sözcüğünü yazmayı deneyelim. Videoyu burada durdurup yazdıktan sonra cevabınızı kontrol edebilirsiniz. Abdest sözcüğü B, D, S ve T ünsüzlerinden oluşacaktır. Tabii ki bir uzun ünlümüz olan A ve E harekemizi de abdest sözcüğünü yazmak için kullanacağız. Öncelikle A sesini koyalım. Hemen bunun yanına B sesini koymamız lazım. Elif kendinden sonraki harfle bitişmediği için A ve B pek tabii ayrık yazılacaktır. Şimdi de sırada daha demin öğrendiğimiz D harfini koymak var. A'nın hemen bitişiğine D harfini koyuyoruz. D kendinden önceki harfle bitişir, B de kendinden sonraki harfle bitişir. Öyleyse doğal olarak B ve D bitişik yazılacaktır. Şimdi D'ye E sesini eklemek için D'nin altına bir kesre koyuyoruz ve A, D sözcüğünü elde ediyoruz. Sırada abdes sözcüğünü elde edebilmek için S harfini yerleştirmek var. Dikkat edin, burada D kendinden sonraki harfle bitişmeyeceği için S D'den ayrık yazılacaktır.
Burada D aynı elif gibi davranacaktır. Şimdi S'yi de koyduktan sonra son harfimiz olan T'yi yerleştirelim. Ve abdest sözcüğümüzü elde edelim. Doğru kurallara uyarak sözcüğümüzü bitiştirdiğimizde bu şekli elde edeceğiz. Unutmamamız gerekir ki abdest sözcüğünün imlası böyle değildir. Zaten abdest Farsça'da abdest olarak okunmakta. Şimdi de aşağıdaki sözcükleri dal ve şayet varsa elif harfinin bitişme ve bitişmeme durumunu göz önünde bulundurarak okuyalım. Badabad, ced, coda coda, çad, dac, dasta, dost, dosba, ostad. Bu sözcükleri okuduktan sonra yazmayı da deneyelim. Beraber saadet ve ebadet sözcüklerini gerçekte imlaları böyle olmasa da yazalım. Arzu ederseniz videoyu durdurup yazıp cevabınızı videonun devamındaki cevapla kontrol edebilirsiniz. Saadet sözcüğünü yazmak için S, D ve T'ye ihtiyacımız var. S'den sonra elif, D'den sonra da E'yi koyup saadet sözcüğünü elde edebiliriz. Ebadet sözcüğünü yazmak için ise B, D ve T ünsüzlerini koyup harekelendirerek ve uzun ünlülerini yerleştirerek şu an ekranda gördüğünüz şemayı elde edebilirsiniz. Son harf olarak bir de zal harfini görelim. Zal harfi dal harfinin noktalı halidir. Zal harfi bitişme anlamında tıpkı dal ve elif gibi davranacaktır. Yani kendinden önceki harfle bitişip kendinden sonraki harfle bitişmeyecektir. Lütfen şu an ekranda gördüğünüz örneğe dikkat edin. Baza sözcüğündeki elifler kendinden sonraki harfle bitişmeyecektir. Zal da kendinden sonraki harfle bitişmeyeceği için baza sözcüğünde sadece B ve elif bitişik olacaktır. Geri kalan tüm harfler birbirinden ayrık yazılacaktır. Şimdi aşağıdaki örnekleri okuyup öğrendiklerimizi pekiştirelim. Azad, azap, bazı, saz, acez. Pek güzel. Şimdi de son olarak ceza sözcüğünü beraber yazıp dersimizi noktalayalım. Ceza sözcüğünü yazmak için bir C'ye ve Z'ye ünsüz olarak ihtiyaç duyacağız. Bunları önce ayrık olarak yazalım. C'nin altına bir E koyarak C sesini alabiliriz.
Sırada Z harfini koymak var. C sözcüğünü bu şekilde yazıp okuyabiliriz. Unutmamamız gerek, Z kendinden sonraki harfle bitişmeyecektir. Dolayısıyla en son harf olarak gelecek olan A, Z'den ayrı yazılacaktır. Dolayısıyla ceza sözcüğümüzün yazılışı imlası yanlış olsa da bu şekilde olacaktır. Klasik Düşünce Okulu'nun değerli takipçileri, Farsça derslerimizin 5.sinin sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek dileğiyle esen kalın.